Herkese yeni videomuzdan merhabalar arkadaşlar. Gönül ister ki direkt köyde videoyu açayım ama arkadaşlar ben biraz rahatsızlandım. Biz köye gittik. Tabii ama video çekmedik. Yani biz köye gittik. Temizlik işlerini halletmek için köye gittik. Depoya bir girdik. Ama maalesef bunların videosu çekmedik çünkü enerjimiz çok fazla yoktu. Ben de bugün maalesef hastaydım biraz. Sabah perişandım. Perişan yerlerdeydim. Haris dedim, ben perişanım.
Belki bu yüzünden da dünkü gorengan olabilir.
Ben çok... Evet.
Çünkü senin
Anne midem bulanıyor bir de.
Şimdi midem bulanıyor aynen. Sabahtan beri hem midem bulanıyor. Ya şey hani çıkarsam rahatlayacağım ama o kadar çok midem bulanıyor ki bir de taşikardi oldu. Böyle kalp atışlarım çok hızlı atmaya başlıyordu. Sonra uzandım ben, Mert uyuduğundan ben de uyudum. Haris ilgilendi herkesle. Bugün reklam çekimi vardı, onu yapamadık maalesef. Çok özür dilerim ama yapamadık. Ve şimdi size bir video var. Dün çektim onu. Koyuyorum. Onun yüzünden hastalandım. İzleyin. Muz kızartmasını hiç böyle gördünüz mü? <laughs> Yani pek sağlıklı olduğunu söylemeyeceğim ama tadı muhteşem. Sağlıksız her şeyin tadı muhteşem olur mu ya? Çok güzel. Ben üçe ayırıp yapıyorum. Onlar böyle bir acayip yapmışlar. Çok acayip.
Evet.
Thank you.
Baba, bana kes.
Bu havada çok güzel gidiyor. Babasının prensesi.
Baba.
Görüyorsunuz Ruşen sen onu niye bu kadar... Ben açtım bir de onu bir yemişim bir yemişim. Ronya ile Haris biraz ısırdılar sonra bıraktılar. Gerisini hepsini ben yedim. Katır katırdı. Artık nasıl bir yağsa artık nasıl bir şeyse ben perişan oldum. Benim zaten midem hassas. Özellikle yağlı şeylere karşı midem hassas. Yağlı bir şey oldu mu iyi bir yağ da olsa kötü bir yağ da olsa. Yağlı bir şey oldu mu ben hemen kötü oluyorum yani. Hemen o gün çok kötü oluyorum. Haris çok ısrar etti. Gel doktora hastaneye gidelim falan dedim. Biraz bir bakayım iyileşirsem gitmemize gerek yok. Şu an iyiyim çok şükür. Geçti biraz yavaş yavaş. Hindistan cevizi suyu aldı bana. Hindistan cevizi suyu içtim. O çok iyi geldi gerçekten. Bir de bugün neydi onun adı? Sticker. Sticker mı? Sticker değil. Bu ne?
Ne? Car seat.
Car seat geldi. Ronya'nın car seat'i geldi. Daha doğrusu Ronya'nınki zaten vardı oturaklı. Bu reklam ürünü. Ben size göstereyim hatta şöyle. Reklam ürünü. Bakın bu şekilde. Mert de burada. <laughs> Yani City Car geldi. Baby Car seat geldi.
Car seat.
Ne City Car diyorum sürekli. Car seat geldi. Bir tane de baby stroller geldi. Ama o kocaman ve kullanışsız olanlar var ya ama muhteşem görünenler onlardan.
İki tane baby stroller.
Evet, bir tane de travel tipi geldi. 3 tane. Vallahi şu ana kadar aldığımız en güzel reklam. <laughs> <laughs> Çok sevindim bunların geldiğine ama bizim bar olduğu için ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Bir reklamı çekelim sonra hallederiz. Bir tanesi çok kullanışlı. Neyse eve gidelim, ben size onları gösteririm zaten. Şimdi Japon yemeği yemeye gidiyoruz. Dedim ki hani beni kesse kesse ramen keser. Ramen yiyeceğiz o yüzden.
Ve o çay bikin güzel ye.
Aynen, bir de yeşil çay, Japon çayı içeceğiz birlikte.
Yeşil çay.
Hadi gidelim. O kadar zayıf, o kadar güçsüz, o kadar <laughs> bitmiş, hiçbir şekilde enerjim yokmuş gibi hissediyorum. Hemen bir şeyler yemek ve enerjimi toplamam lazım.
Ve bir sürü
Karnım bomboş ya. Ver midem boş, karnım bomboş. Bu arada bana şey sormuşsunuz. Ruşen toplamda kaç kilo verdin? 26 olabilir herhalde. Şu an 53. 53-54 gibi gösteriyor şu anda. 53 ne demek? 2 kilo
Yok, o bizim tartıp yalnız biraz hafif gösteriyor.
Yanlış mı? O zaman 55'im.
Evet, 55 olabilir.
55 de bana hiç yakışmıyor.
Ama bugün bir sürü yemek yiyeceğiz.
Hadi inşallah. Arkadaşlar daha önce buraya gelmiştik. 5 yıl önce gelmiştik. Sonra 5 yıl aradan sonra bir daha gelmiştik. Bunun videonu çekmiştim. Ondan sonra da Haris'e dedim ki bundan sonra her zaman buraya gelelim. Çünkü çok güzel. Bir de helal nerede bulabiliriz ki başka yani helal Japon yemekleri ve kendisi de Japon olan birinin elinden. O yüzden dedim buraya her zaman gelelim. Burası üniversitenin yanında olduğu için de böyle çok öğrencilerin geldiği bir yer. Mert ablasına hasta ya. Çok seviyor.
<laughs>
Ronya'yı çok seviyor.
Konya'da o çok seviyor.
Ronya da onu çok seviyor. Mert ama böyle hani böyle ilk kahkahasını 3 gün önce falan attı. İlk kahkahasını. Benle Haris çok heyecanlandık. Bugün yine ikinci kahkahasını Ronya'ya attı. Ronya ne yapsa da onu izliyor. Bak şu anda da onu izliyor.
Evet. Onun sesi de çok nasıl heyecanlıyor.
Heyecanlanıyor aynen. Küçük anne. Neyse hadi yemekler gelsin, yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra videonun devamında tekrar görüşürüz. Bu benim Bunun adı ne? Tokayaki.
Nori.
Lori bu.
No, nasi nori ya.
Nasıl? Bu da avokado. Şu an en güzel avokado.
Ya.
Ama çok şekerli. Şekerli değil mi?
Şekerli olabilir. Çünkü çikolata süt koyuyorlar.
Evet ya. Normalde.
Seleser olabilir.
Evet. Keşke söyleseydim. Bunu ilk defa sipariş verdim çünkü. Niye plastikte?
Artık mesela cam bardak ona tekrar yıkamak artık böyle bulaşıkçı yok burada.
Edemiyor. Edemiyor değil mi?
Evet.
Hadi deneyeyim mi?
Dene.
Ronald'in en sevdiği. Bak ben yavaş yavaş bunu öğreniyorum ha. Ya yavaş, çok yavaş öğrendiğim kesin ama yine de öğrenmeye çalışıyorum. Bana öyle bakma.
Sıcak aşkım.
Çok sıcak. Bu çok sıcak. İçi çok sıcak oluyor bunun.
Evet.
Bu, Baroni bu senin en sevdiğin onigiri bu. Onigiri valla onigirinin aynısı.
Sebze var.
E sebze ne olmuş, sebze var ya.
Sushi. Ana bu sushi.
Bukan.
Sushi. Iya.
Oh iya, oh iya baiklah.
Sushi. Ini sushi gak?
Hani içinde tuna var. Çok güzel. Çok beğendim. Bir şey değil mi? Şeyden daha güzel. Kore var ya.
Hmm.
Biz Kore'ninkine gidiyoruz ya. Onun adı neydi?
Evet, hatırlamadım ya adı.
Kimbap, kimbap.
Evet.
Kimbap'tan daha güzel bu. Ama çok kimbap'a benziyor. Bu kimbap mı?
Yok. Bak seninki geldi.
Ramen de geldi. Gerçekten muhteşem bir şey ya. Bu sefer bununla yiyeceğim. Geçen sefer de bununla yedim bu. Beceremiyorum ya. Bak bekle, yapacağım bu sefer. Ben Aslan Burcu'yum, tamam mı? Yaptım. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bu benimki. Bu Ronya'nınki arkadaşlar.
Ben buraya oturdum.
Oh tamam. Bu da zencefilli çay.
Hı.
En sevdiği.
Hadi mati bugün.
Çiçeği aldım birazcık çünkü burada olaylar var. <laughs>
Ben 5 5 5 bu.
Ver bakalım.
5.
Ver bakalım. Açabiliyor musun?
Ben açabiliyorum.
5 yaşındasın.
Ben 5 yaşındayım. Aç bir tanesini açamıyorum. İkisini açabiliyorum.
Aferin kızıma. Şimdi arkadaşlar bakın burada rengarenk kağıtlarımız var. Burada da bir kolimiz var. Acaba bu koliyle bu rengarenk kağıtlarla burada da makasımız var. Sonra orada da tutkal.
Ben en çok pembe seviyorum.
Tutkal değil. Neydi? Pirito.
Ben en çok pembe seviyorum.
O zaman pembe mi yapalım duvarları? Arkadaşlar bundan Barbie evi yapacağız. Yapabilecek miyiz? Kekimiz de burada. <laughs> Çikolatalı kekimiz de burada. Hadi bakalım. İnşallah başarılı olurum. Şimdi bundan sadece bir tane odası çıkıyor. Haris yarın Cleo'nun, bu su markası Cleo'nun 3 tane kolisini daha getirecek. 4 odalı bir Barbie evi yapacağız.
Bir de mutfak hepsini keseceğiz. Mutfak, oturması, yatak, bebek odası. Bir de ben Barbie'lerim de var.
Mutfak, banyo. Barbie'nin odası, oturma odası.
Mutfak banyo.
4 tane. Değil mi? Senin babayla yaptığın kedi nerede? Kedi.
Çanta.
Tamam. Hadi arkadaşlar başlayalım o zaman. Ben de birazcık kekten yerim. Kahvemi içerim. Yavaş yavaş bunu hallederiz. Bozulmuş ama bu kedi çok güzeldi ilk yaptığımız bir hafta oluyor. Göster bakayım önden. Dur önden gösterir misin? Haris'le beraber yapmaya çalıştık. Ya güzel oldu. Ama çok ama çok zordu arkadaşlar. Yani sürekli kafamız karıştı.
Burada Barbie eşyaları, burada Barbie eşyaları var. Onları bulayıp bulabiliriz.
Tamam. Yeni bebek arabamız arkadaşlar. Size söylemiştim ya eve gidince göstereceğim diye. Bu da Ronya'nınki Travel. Bakın burada güneşliği var. Gösterelim mi Ronya? Gösterelim. Burada güneşliği var. Böyle kapatıyorsunuz.
Sonra açıyorsunuz.
İnanılmaz pratik. Hani kapatabiliyor musun? Bunun kapanışı inanılmaz zaten güzel. Bir de çantası var, çok güzel. Bu pratik bir bebek arabası değil tabii ki. Bunların hepsi reklam anlaşması <laughs> arkadaşlar.
Bak, bu da kirletmek için, bir de bu açmak için.
Bak biliyor kız. Otur bakayım Ronya. Otur bakayım.
Burada.
Vardı aşkım bu iki tane.
Başka car seat var.
Bir de sabah gösterdiğim car seat Ronya'nın oturduğu.
Evet.
Böyle. Gerçi Ronya'nın car seat'i bu. Bence bu daha güzel çünkü Ronya'nın artık yaşına göre bunlar oluyor arkadaşlar.
Evet. Ve o daha bizim araba city car ya mesela Mert da kullanıyor car seat o biraz dar oldu bizim arabamız.
Haberiniz olsun. Aha. O da ikisi araba bir...
Mesela o daha mantıklı Ronya için.
Evet bence de bu daha mantıklı. Bunu bir takipçim önermişti. Şimdiden tekrar teşekkür ediyorum. <laughs> Gerçekten bu çok mantıklıydı değil mi? Bunu almamız.
Evet.
İyi ki böyle bir şey aldık. Diğeri de Mert'in olacak büyük ihtimalle ama şimdilik Ronya yine kullanıyor. Çünkü Mert hala 6 aylık olmadı. Bu ne heyecan ya? Hı?
Evet, heyecanlı.
<laughs> Ne oldu? Acayip.
Ronya? Ronya biz nereye gideceğiz? Ronya biz nereye gideceğiz bunlarla?
Bak.
Hı?
Uçağı.
Uçağa bineceğiz ama henüz Haris karar vermedi nereye gideceğimize. Arkadaşlar ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Haris'in reklamları kimin işine yarar?
Ne?
Haris'in reklamları, reklam ürünleri kime yarar? Bana yarar.
Evet, hepsi reklamlar Ruşen için.
<laughs>
<laughs> Mesela temizlik malzemesi senin için, sonra güzellik malzemesi, sonra
Benim için. Evet. Bir tane Kore'den geldi.
evet.
Corex değil mi?
Kos RX.
COSRX, evet pardon, COSRX'ti pardon.
Evet, Kos RX.
Çok özür diliyorum çünkü ben hayatımda ilk defa duydum bunu. Paylaştım hatta Instagram hesabımdan herkes şey yapmış.
Anne, uçak niye çok büyük?
<laughs> Efendim. Bu çok büyük gerçekten. Bunu insanlar nasıl kullanıyormuş ya? Biz bunu kullanıyoruz.
Bu Türkiye'de kullanabiliyor çünkü orada kaldırım var.
Burada kullanamayız bence.
Evet, burada kullanamayız. Zaten buradaki market bile çok dar bu.
Bunu alıp bunu hiç görmedim. Sattıklarını da görmedim ama Jakarta'da falan olur ya. Aceh'de olmaz sadece. Hadi bu aynen bu.
Aceh'de bizimki en mantıklı.
Bu bile mantıklı değil mi? <laughs> Kaldırım yok.
Benim elim yapıştı.
Arkadaşlar neyse o Kore kozmetik markasına çok güzel yorumlar geldi. Bu mükemmel diye. Türkiye'den bilen yok.
Evet, ben kullandım bu.
Nasıl?
Geçti.
Nasıl? Dedim ki gel buraya, senin cilt bakımına sokuyoruz. Haris'e bir cilt bakımı yapmışım var ya, muhteşem. Nasıl?
Güzel güzel.
Sen bana güvenmedin ama. Ne dedin bana?
Çünkü böyle benim yüzüm zaten çok kozmetik kabul etmiyor benim yüzüm. Direkt bu akne daha çok çıkıyor.
Evet. Hayır bu bak bak.
Bu kobis ya gitmiş.
<laughs> Göbeği.
Ve Mert'in elbise artık hepsi kullanamıyor. Biz daha dünkü sipariş verdik.
Evet. Evet.
İnşallah o da olacak. Çünkü Mert biz aldık 0-6 yaş kadar 6 bir yaşı kadar olmuyor. <laughs> Ha.
Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü Endonezya bebekler çok minik oluyor. Ama biz karışığız ya. O yüzden biraz daha okey.
Bu kapar bu komşu.
Yani öyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Kalitesini falan da böyle göstereyim. Herhalde bu İngiltere'den, değil mi?
Ve alhamdulillah bizim endorselar hepsi kaliteli ürün.
Göstereyim.
Ha?
Çünkü aşkım biz kaliteli reklam yapıyoruz. O yüzden kaliteliler bize geliyor.
Çünkü daha önce Ronya'dan Ronya ayakkabı da var ya ürün. Mesela markasız ama Indonesia marka ama kaliteli ya.
O da kaliteli. Yo çok güzel, çok güzel.
Güzel güzel. Güzel alhamdulillah.
Arkadaşlar bize hep ünlü markalar geliyor. Bize <laughs> şoktayız. Türkiye'de hiç
Kasın en ünlü. Kasın belki Türkiye'de de var Kasın yok.
yok, hayır yok, Türkiye'de yok ama cansız var.
Johnson.
Şöyle Türkiye'de değerimiz bilinmedi, burada biliniyor. <laughs> Sence?
Evet.
Evet.
Bilinmedi vallahi. Özür dilerim ama YouTube'da beni takipçilerim beni çok destekliyor. Kesinlikle. Bak çok destekliyor. Ve şey gibi kalıcı takipçiler hepsi. Hepsi kardeşim gibi, ailem gibi olmuş. Hepsiyle konuşuyorum, ediyorum. Yorumlarda konuşuyoruz. Ama marka konusunda yok. Türkiye'dekiler marka konusunda, reklam konusunda pek böyle ailelere falan vermiyorlar. Genel olarak biraz daha böyle <laughs> böyle işte modernlere veriyorlar diyeyim.
Ne? Ha.
Anne, ben en çok bunu beğendim.
Anlatabildim mi? Seni kaldırır mı bilmiyorum ki annem. Travel, seninki travel. Sen travel girl olduğun için seninki travel boy. Çok beğendim.
Evet, şimdi bu ikisi de dinlemek lazım.
Evet.
Özellikle Ronya çünkü her zaman saat 7.
Sen her zaman ne?
Çok erken uyanıyor. Geç uyudu, erken uyanıyor.
Evet. Şey. Benim annem şey diyor. Ronya inanmıyor. Yarın sabah uyansın ve o yemeye başlasın.
Evet.
Öyle. Bu da pek heyecanlı ya. Biz uyuduk, uyandık, dinlendik. Şimdi kitap okuyoruz. Bu videomuz Endonezya mı?
Indonesia kitabı. Evet.
Biriyle ben ilgilendim, biriyle de Haris ilgileniyor. Bu odada zaman geçiriyoruz genellikle. Barbie evimiz de orada. <laughs> Birazcık yarım kaldı. Yani daha doğrusu kolimiz hala yok.
Ayah.
Diğer kolilerle gelsin halledeceğiz.
Ini apa?
Tasnya. Tas dia tadi kan dibantu bawa sama ayah. Dia jatuh ya, cepat kali kan?
Ne zaman yeni kitaplar geliyor Endonezya?
Hayır, Türkiye, Indonesia.
Hangisini istiyorsun? Türkiye mi Endonezya mı kitaplar?
İkisi de
İkisini.
İkisini de mi?
Hı hı.
Endonezya kitapları kim okuyor?
Baba.
Türkçe kitapları kim okuyor?
Ben.
İngilizce kitapları kim okuyor?
İngilizce ki?
İngilizce değil.
Ruken teyze. <laughs> Doğru. Doğru. Ruken teyze çok İngilizce kitap okudu sana Türkiye'deyken.
Baba oku.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Biz birazdan hazırlanacağız ve çıkacağız. Evi falan topladım. Bir tek burası kaldı. Burayı da toplayacağım. Eve bay bay diyeceğiz ve bakalım.
Evet, hava güzel.
Hava güzel, serin. Bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Bunun içinde köy zaten var. Her zamanki gibi. Köy evine de uğrayacağız. Bu videomuz buraya kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hala abone değilseniz hani ne yapsınlar?
Abone olmayı unutmayın.
Lütfen.
Lütfen arkadaşlar.
Ne olur.
Evet.
Anne, köye gitmeyelim.
<laughs> Denize gidelim mi?
Evet. Deniz daha iyi çünkü denizde kumlar var.
Tam oyuncaklarını getirir misin?
Kum oyuncakları, kum oyuncakları.
Ben kum oyuncakları.
Nerede kum oyuncakların?
Aşağıda.
Tamam, onları da alalım. Karar veririz ortak. Bir karar vereceğiz. Arkadaşlar abone olsanız dediğim gibi çok ama çok ama çok sevinirim gerçekten. Beni burada yalnız bırakmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoda bitmiş oldu.